İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. Mehmet'le birlikte ve Hakan abinin desteğiyle hazırladığımız özel kuponlarımızı sizlerle paylaşacağım. Salı ve çarşamba günü maçlarına ait. İlk maçımız <clears throat> Almanya'dan olacak. Hamburg evinde Osnabrück'ü konuk edecek. Hamburg kazanır oranı 1.41. İkinci maçımız Hırvatistan'dan olacak. Hajduk evinde Varazdin'i konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.67 ve Bundesliga 3'te Hallescher evinde Magdeburg'u konuk edecek. 1.5 üst oranı 1.30. Toplam oranımız 3.06 arkadaşlar. Dilerseniz arasından seçip kendiniz de kendi düşüncenize ait olan kombinelerinizi yapabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Salı günü kuponumuz bu şekilde. İkinci kuponumuz ise çarşamba gününden olacak arkadaşlar. Çarşamba gününde de yine iyi maçlar bizleri bekliyor diyebiliriz. Almanya'da Stuttgart evinde Sandhausen'i konuk edecek. Stuttgart kazanır oranı 1.48. En son maçında yenilmişlerdi. Bu maçta biz kazanacağını düşünüyoruz. İkinci karşılaşmamızda yine Almanya'dan olacak. Unterhaching evinde Vandolf'u konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.80 ve Portekiz'de Rio Ave evinde Benfica'yı konuk edecek. Benfica kazanır oranı 1.60. Toplam oranımız 4.26 arkadaşlar. Umarız iki kuponumuz da gelir ve güzel bir salı çarşamba geçirmiş oluruz hep birlikte. Bahisteyiz 4 formumuza da herkesi bekliyoruz. Sizlerin fikirleri de bizler için çok önemli. Lütfen videoya yorum yapmayı, kendi fikirlerinizi yazmayı, beğenip abone olmayı unutmayalım. Dediğim gibi forumda her gün çekiliş yapıyoruz. Belli rolling kuponları paylaşıyoruz. Sizler de güzel kazançlar oradan elde edebilirsiniz ve çekilişlerimizde katılıp kazanma şansınız çok yüksek olabilir. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.